Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün hep beraber kargo açılımı yapacağız. Biliyorum ki uzun bir süredir kanalda yoktum. Aslında her hafta video çekmek istiyorum ama kanalıma yeni gelenleriniz için ben Martı Yayınları'nda editör olarak çalışıyorum ve her ay yetiştirmem gereken çok fazla kitap oluyor. Ve bu sebepten neredeyse hiç boş zamanım kalmıyor. Boş olan vakitlerimde de uyumak, arkadaşlarımla konuşmak ya da bir şeyler okuyup izlemek istiyorum. O yüzden YouTube'a çok adapte olamıyorum. Yine de elimden geldiğince burayı asla bırakmamaya çalışıyorum. Umarım başarılı olabiliyorumdur. 1,5 haftadır aldığım kargoları sırf sizinle beraber açabilmek için bekletiyorum. İnanılmaz heyecanlıyım. Neyi ne zaman aldığımı bile unuttum sayılır. Gelen hediyeler de var tabii. Neler hediye, neleri ben aldım. Hepsini şimdi göreceğiz. Hazırsak başlayalım. Hadi bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi ilk olarak bunu açayım. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir kargo. Hadi bakalım. Oh, boğaz. Ne oluyor? Ben yine kargo açmayı unuttum. <laughs> Ne bu ya? Ah, tamam. İlk kargomu biliyorum. Sonunda Haşhaş serisini tamamladım. Yanan Tanrı.
Amazon'dan aldım.
Bunu Amazon'dan aldım. 120 lira gibi bir fiyata aldım. Bence çok uygun aldım. Ya da tamamen kendi fiyatına da almış olabilirim. Ben karton kapakları daha çok sevdiğim için bu şekilde tamamladım. Hiç de pişman değilim. İlk kargom buydu. Bunu dediğim gibi 120 lira gibi bir fiyata aldım. Devam edelim hiç durmadan. Bir sonraki kargom PTT ne gelmiş? Bakalım. Hatırlamıyorum. O kadar oldu ve o kadar bekletiyorum ki bu kargoları. Söyleyeceğim şimdi. Olimpos Yayınlarından Serseri Prens. Bunu bana arkadaşım Büşra hediye etti. Ben normal orijinal dilinde okudum zaten demişti galiba bana. Ben dedim ki o zaman bana gönder. Benim hiç şu an orijinal dilinde kitap okuyacak ne zamanım ne de vaktim var. Okuyayım müsait olduğumda dedim. Gönderdi. Teşekkür ederim aşkım Büşra. Bu da böyle ikinci kitabım. Böyle. Öf, çok heyecanlıyım. Hiç nefes bile almadan kargoları açıyorum ya. Ama dayanamıyorum artık. Bu sefer neyi açalım? Bunu açalım beraber. O kadar da bir de kim nereden geldi unuttum. Ne aldı unuttum ki. <gasps> Ateş ve kan. Sakin olacağım. Ateş ve kan. Sonunda ellerimde. Ay, bir hasar yok değil mi? Evet, hiçbir şey yok. <gasps> Pardon. Mükemmel. <laughs> Çok güzel. Verdiğim her kuruşa değdi. Amazon'dan 149 liraya aldım. Ay çok.
Orijinali de var bende biliyorsunuz. Türkçesi çıkınca dedim ki hemen almam lazım. Ne zaman çıktı bilmiyorum. Ben bunun çıktığını bile fark etmemiştim açıkçası. Arkadaşım söyledi Türkçesi çıktı çok da güzel içi diye. Dedim sen ne diyorsun, benim bunu hemen almam lazım ve aldım. Şurada bir yerlerde George R. R. Martin rafım var. Şu da olabilir. Hemen oraya gidecek. Mükemmel, arkasında da aynısı. Bak delireceğim, o kadar mükemmel ki. O kadar güzel ki. Seni çok seviyorum. Aa, rujladım. Tamam neyse, bir sonraki kargoya geçelim. Bunu da ama bayağı para vermişim işte benim. Bu sefer şunu açayım. Bu galiba aldığım İngilizce kitap, eğer doğru hatırlıyorsam. Bakalım göreceğiz şimdi. Yazarı çok seviyorum. Editörlüğünü de zaten ben yapıyorum. O yüzden dedim ki mutlaka almam lazım. Evet o. Şöyle atalım. King of Wrath aldım. Bence. Ya bayağı da uyguna aldım bu arada. 178 liraya aldım. Sadece yurt dışından geldiği için 100 lira bir kargo bedeli ödedim. Bana 300 liraya geldi neredeyse. Ama daha fazla olur bir de üzerine kargo bedeli öderim diye korktum. Bu kadar uygunken dedim ki Derya kaçırma, al ve onu da öyle aldım. Hemen şimdi inceliyorum. Size önce bir yaklaştırayım, göstereyim. Böyle. Sonra ben inceleyeceğim. Çok güzel. Orijinal kapakla çıkarız biz bunu. Mükemmel. Tamam, en kısa sürede bunu da okuyacağım. Bir sonraki aldığım kargoya geçelim hemen. Buradan o kadar fazla var ki. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum bile. Trendyol'dan almışım. Ah! Nasıl hatırlamam? En sevdiğim romantik kitap Aşkın Formülü. Bu kitap çıktı. Çıktığı gibi, yani satışa sunulduğu gibi. Ben hani belki bana gönderirler, blogger'ım, alırım falan. Hiç böyle şeyleri beklemedim. Gerçekten Trendyol'da 90 liraydı. Kargo da 20 lira eklenmişti. 112 liraya falan aldım. Çünkü bu kadar sevdiğim şeylerde asla bekleyemiyorum. Gelsin gelmesin beni çok bağlamıyor yani. Hemen almam gerekiyor ve bu da onlardan biri oldu. Kitaplığımda olması gerekiyordu. Açmak için bu kadar beklemem bile bir mucize. Çünkü çok uzun zaman bekledim bunun Türkçe'ye çevrilmesini ve kitaplığımda olmasını. Bakayım. Ya Helena Huang'ım benim. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Oh, aşkım benim. Bu kargolar ne kadar güzel. Ne kadar güzel şeyler almışım. Nasıl mutluyum. Nasıl sevinçliyim ya. Bu ne oluyor, böyle bir şeyler oluyor ya. Ah! Şimdi geçelim. Şu zamana kadar aldıklarım çok güzel. Bakalım devamları da öyle mi? Bu ne bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Aa, Ren. Sudeciğimin editörlüğünü yaptığı kitaplar geldi. Ben bu iki kitabı da okudum bu arada. Yorumlarını Aralık ve Ocak ayı okuduklarım videosu çekeceğim. O zaman detaylı bir şekilde söyleyeceğim. Ya açıl.
Lan. Heh. Tamam ya. Açıl artık. Kop. Ev Arkadaşı ve Bağlı. Ben bu kitapları hatta daha çıkmadan falan okumuştum. Benim için ikisi de güzel ve keyifliydi ama neyse. O videomda daha detaylı bir şekilde bu kitaplara da gireceğiz. Bakayım. Yalnız parlak olması çok güzel olmuş. Bu kapakta parlak baskı olması falan çok güzel gösteriyor kitabı. Ev Arkadaşı da güzel. Güzel. Ev Arkadaşım da benim çok tatlı bir arkadaşım vardı. O çevirisini o yaptı. İlk çevirisiydi. Ben bayağı beğendim yani. Güzeldi. Devam edelim, devam edelim. Sırada bu var. Bunun da ne oldu? Ya fotoğraf çekerken yani kapak fotoğrafı koymam gerekiyor ya. Hepsini böyle elimde tuttum. Onlardan hepsi yere yığıldı. O sebepten hangisi, ne kargo, neyi bekletiyordum bilmiyorum. Öylece elime ne geliyorsa yerden alıyorum. Bu neymiş? Bunlar da benim kitaplarım. Geldiniz sonunda annenize. Aa, aa, aa. Şok, senden ayrı yok. İkisinden de iki tane gönder. Nasıl ya? İhanete uğradım. Yayın evim bana ihanet etti şu an. Senden ayrı nerede? Neyse, şu an videodayım, sakin olmam lazım. Bunu telefonda halledeceğim. Azizlerin Yaşamı'nın editörlüğünü Hilal yaptı. Ben son okumasını yaptım. Çok güzel bir kitaptı. Yani ben okurken böyle çok duygulandım ve bazı hikayelerde ağladım bile denebilir. Çok kısa hikayeler anlatıyor zaten Grisha evreninden. Azizlerin direkt böyle ufak ufak hikayeleri. Çarpık Aşk Twisted serisinin ilk kitabı. Merak etmeyin, çok yakında ikinci, üçüncü ve dördüncü kitaplarını da çıkaracağım. Aralarında çok fazla bir bekletme olmayacak. Ben ilk kitabı seviyorum ama benim favorim seride şu an ikinci kitap. Gerçekten Rees'i çok seviyorum, erkek karakteri. Ama bu kitap da güzeldi. Umarım siz de okurken çok keyif alırsınız. Yani üzerinde çok fazla emek var ekipçe bunun. Canım canım. Oh, muah, seni çok seviyorum. Çarpık aşkım benim. Azizlerin Yaşamı da böyle ama Sana Bağlı'nın ikinci kitabı senden ayrı göndermemiş bana yayın evim ve şu an ya, ihanete uğramış hissediyorum kendimi. Nerede benim kitabım demek istiyorum. Ay çok üzgünüm. O kadar üzgünüm ki resmen parçalandım. Aa, bir de şurada şunu açayım. Bu ne? Şu an çok moralim. Ya bunları bir yere bırakayım ben. Evet, ne yapıyorsun Derya Kuş? Şöyle yere bırakayım. Moralim bozuldu tabii. Senden ayrı nerede?
Bu ne? Nereden geldi? Kimden geldi?
Gecenin Ortasında Jack and Jill serisinin ikinci kitabı. Ben seri tamamlanmadan kesinlikle okumak istemiyorum. Çünkü kitabın içinde sevdiğim bir karakter var. Tam olarak aralarındaki şey 3'te belli oluyormuş. Ben hiç bekleyemem. Benim hiçbir şey için sabrım yok. O yüzden 3. kitap çıktığında tekrar görüşürüz seninle canım seri. Bunu böyle bırakıyorum. Bu ne? Şunu da açayım. Bu da büyük bir kargoya benziyor. Zaten azaldılar. 3 tane kaldı toplamda. Bu neydi? Aldıklarımı o kadar hatırlamıyorum ki artık. Kargoların hepsini unutmuşum. Ya işte görüyorsunuz. Hiç beyin kalmadı, kafa kalmadı. <gasps> Bu şey Kralların Çarpışması. Şimdi bununla ilgili bir hikayem var. Fuarda Ahmet diye bir arkadaşım bana Kralların Çarpışması'nı fuarda gelip hediye etti. Dedi ki sana çok hediye etmek istiyorum bu kitabı falan. Ben dedim ki yok, ben alırım. Dedi ki yok, çok istiyorum. Aldım kitabı. Fuarın içine girdim. İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı'ndan bahsediyorum bu arada. Fuar sorumlumuz vardı Eşref abi. Dedi ki o kitabı bana versene, çok istiyorum. Dedim ki abi tamam al senin olsun yani, bir tane kitap önemli mi, alırım yine. Ve kendime yine Kralların Çarpışması aldım. Hani o kadar çok el değiştirdi ki kitap bir anda. Ama olsun, şimdi ellerimde yine. <gasps> Aa, yırtık bu. <gasps> Çok hasarlı geldi bu. Ben bu anıyı anlatırken ben bakar mısınız? Ben ihanete uğradım. <gasps> Nasıl? Aa, Amazon. Bunu nasıl yapabilirsin bana? Ay burası da ne kadar güzelmiş, görüyor musunuz? Bunu iade edeceğim ben. İade edip yenisini isteyeceğim. Çok üzüldüm. Parçalandım şu an. Burası da ne kadar güzel. Bana neden böyle bir şey yaptı şimdi bu Amazon? Hiç yapmazdı. Bak nazar değdirdim, görüyor musunuz? Hiç hasarlı gelmiyor dedim dedim. Koskoca burası hasarlı. Burası da yırtık, gel bana. Çok üzüldüm. Ama Kralların Çarpışması almıştım. Kitabım da buydu. George R. R. Martin'den alacağım 7 Krallık Şövalyesi kaldı galiba. Buz Ejderhası mı? Öyle bir kitap da vardı. Benim sepete eklediklerim var. Hepsini tamamlamak istiyorum. Çünkü bir ara komple George R. R. Martin maratonu yapmak istiyorum. Müsait olduğum bir an onu da yapacağım ama şu an o kadar yoğunum ki. İşte müsait bir anım gelsin de inşallah yaparım. Bunu açalım. Bunu bana All Time Fave Box ekibi hediye etti. Daha doğrusu ben almak istiyordum. Onlar da dediler ki bizde paran geçmez. Ben dedim ki neden? <laughs> Bunlar da şiş yaptılar. Tamam. Kendime bir tane ajanda almak istiyordum. Daha doğrusu ajanda dediğim de kitap ajandası. Ne okudum, hangi puan verdim. Hani böyle elimle girmek istiyordum onları. Onlarda da kitap ajandası vardı, onu aldım.
Oo. Açın. Ah, açıldı. Şöyle göstereyim. Açarım. Evet, burada. Zamansız planlayıcı mı? Ben kitap şeyi almışımdır diye düşünmüştüm. Okuma listem. Tamam, öyleymiş zaten. Galiba öyleymiş. Ah doğru, tamam öyleymiş bu. Zamansız planlayıcı. 2 tane aldım. İkisi de sadece 3 ay geçiyormuş. 6 aylık planlayıcım tamam. Ve bir de Gotikan'ın editörünü de ben yapmıştım. Biliyorsunuz Gotikan'la kutu yapmıştı kızlar. Onların malzemelerini göndermişler ama şurada hepsini göndermişler gerçekten. Hemen onları da göstereyim size. Maske. Bunlar Gotikana kartları. Kart mı bu, ne ya? Aa, çok güzel bir şey bu. Aa, peki nasıl duracak böyle? Ya bende mi saftiriklik var? Tutamadım. <laughs> Durun, yapamıyorum bunu. Şöyle bir şey. Gotikana şeyi. Başka maske, bir de sanırım başka bir şey yok. Bir de Gotikana'nın tarot kartları. Onu da açıp göstereyim size. Çok mutlu oldum. Bana göndermelerini bile gerek yoktu ama geldiği için çok mutluyum. Böyle de kartları var içerisinde. Aa, çok güzel oldu. Çok mutlu oldum. Son olarak zamansız planlayıcılarımı da geçtikten sonra burası bildiğin çöp oldu her yer. Her şeyi açtım değil mi? Bir tek bu kaldı. Bunu da size söyleyeyim. Bunun ne olduğunu biliyorum artık. Sadece bu kaldığı için biliyorum. Bunlar çok tatlı stickerlar. Şöyle göstereceğim. Maşallah her şeyden istemişim ben. Burada bir şeyler de var ama ben böyle göstereyim. Dedim ki zamansız planlayıcımı okuduğum kitapları böyle şak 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 yapıştırırım dedim. Kitap gurusu. Bundan çok istedim özellikle. Bundan 2 tane istedim böyle yapıştırırım diye. Hepsini açtıktan sonra nasıl olduğunu falan Instagram'dan size söylerim. Oradan bakabilirsiniz. Evet. 1,5 haftadır beklettiğim kitapları aç gözlü bir şekilde 10 dakikada açtım. Hepsi de şöyle. Yani 1000 küsür liralık rahat bir alışveriş yaptım. Ve en çok da Kralların Çarpışması'nın hatalı olması ve bana senden ayrının gelmemesi üzdü beni. Şöyle göstereceğim.
Da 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 da. Bunları aldım. Oh tamam. Bir kargo açılımım daha bu kadar basit bir şekilde sona mı erdi? Sanki yine yapamamış gibi hissediyorum ama olsun. Neyse, sizi çok özlemişim. En azından sizinle beraber açtım. O bile beni çok mutlu etti. Artık gidiyorum. Önümüzdeki hafta dediğim gibi Aralık ve Ocak ayı okuduklarımla geleceğim. Bayağı bir saatlik falan bir video olacak. Hazır olun. Çünkü neredeyse 30 kitap okudum. Ve bunları anlatmak <laughs> için deliriyorum. Çok heyecanlanıyorum. Instagram'da falan da çok aktif olmadığım için böyle o kitapları, içimden taşan duyguları sizinle paylaşmam gerek. Önümüzdeki haftada mutlaka o videoyu paylaşacağım. Artık ben gideyim. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Şimdi gidiyorum, kapatacağım. <laughs>